Neyi ısıtacağız mikrodalgada?
İyi tamam.
Hani
Neyse bir şey olmaz. Şu an yardımcı olmaya çalışıyor. Ee, aile evini değiştirmeye çalışıyorlar. Şimdi okuldan çıktık. Bugün ikinci günümüz bitti. Sabah çekemedim. Çok soğuktu. Gülmeyin be. Selam verin.
Selam.
Çok <laughs> çok içtendin Onur gerçekten. Neyse. Aa, Cemre okulla konuşmadık ev şeyini.
Hangi kanal?
Geri döneceğiz okula. Siz niye kartınızı verdiniz?
Ha. Tamam o zaman.
Biz okulda yiyeceğiz şu an. Mikrodalgada ısıtıp okulda yiyeceğiz. Siz niye kartınızı verdiniz?
Ha, doğru, iyi tamam.
Neyi ısıtacağız mikrodalgada? Hani
Neyse bir şey olmaz.
Alacağız.
ha, buradan alacağız. Soğuk alacağız, orada ısıtacağız.
Sandviç.
Evet.
Aynen mikrodalga fırın var ya okulda.
Sandviç ya da makarna. Ben mac and cheese yiyorum genelde.
Ne yesin?
Of severim.
Mac and cheese.
Mac and cheese.
Ben, ama o meal deal olmuyor.
Güzel mi?
Totalde bir altı yedi pound veriyorum içecek ve ona.
Anlat.
E bu şeye gidelim. McDonald's'a gidelim. üç puanda yerdik.
üç McDonald's'ta benimki de yedi pound tutuyor.
Niye?
Büyük menü, al, büyük menü alıyorum ben.
Niye yedi? Biz dün, biz dün... Ha.
Ya alıyorsunuz alıyorsunuz diye yemiyorsunuz abi. Dün kafede yarım gözleme bıraktınız orada.
Yiyorum. Ha onu yiyor.
Aynen. Ben yedim. Dün krep aldı. Çok da güzeldi yani. Ben yedim hepsini.
Bir de krem şanti ben yiyecektim sözde.
Manyak.
Krem şanti yedim.
Krem şantiyi de ben <laughs> yedim. Her şeyi ben. Benim bir huyum var. Tabakta yemek bırakmayı sevmiyorum. Mesela birisi de yanında bir şey alıp benim çok yediğimi bildiği için sürekli böyle neyse Aleyna yer deyip alıyorlar ve sürekli bana kilitliyorlar böyle yemek şeylerini.
Sophia, Maria, you come to
Hello wet ice.
No, I don't know.
Hello wet ice.
I tried. Yeah.
Hello wet ice.
Why?
Wet ice.
Because it's sunny.
Sofia ya, Sofia da Brezilyalı. Bizim okuldan arkadaşımız.
Şey tabii.
Say tabii ki.
Tabii ki.
<laughs> E say Lades.
Tamam. Lades.
<laughs> Sofya'ya Lades'i öğrettik. Onur'la Lades'e girdiler ve yendi yani. Bu konu hakkında bir şeyler söylemek ister misin Onur?
Hayır ben ben yemek yiyordum. Dalgınlığıma geldi. Bir anda elime kartını verdi.
Ya sus ya, kız yendi işte seni halde bir şekilde. <laughs> Unuttun aslında zaten, unutmaman lazım, olayı bu.
Şimdi hatırlatma da ben birazdan lades olacağım.
Neyse şimdi e, yemek yiyeceğiz, yemek alacağız. Soğuk, hazır. Sonra okulda bizim mikrodalga fırın var. Orada ısıtabiliyoruz ücretsiz bir şekilde. Çay falan da içebiliyoruz, kahve. Oradan karnımızı doyurup Hyde Park'a geçeceğiz. Bir de belki müzeye geçeriz, bilmiyorum, bakacağız.
Bir sandviç var.
Aa, tam benlikmiş o. O zaman direkt onu alalım.
Yerde meal deal oluyor.
Çekil bakayım. Bak kahvaltıda bunu da alabilirmişiz aslında. Biz muffin yedik iki pound'a.
Sen şey yesene sen pankeki var.
üç pound'a ne? Ya yürü git ya. <laughs> Evet, makarnalarımızı aldık. Mac and cheese. Şimdi hanımefendi bize onları ısıtıp pişirecek.
Pişiriyorum.
Burada okulda böyle mikrodalga fırınlarımız var. Ücretsiz pişirebiliyoruz. İçecek falan da alabiliyoruz. Çay falan kahvede bedava. Öyle. Fakat çatal kaşık vermiyorlarmış.
Vermiyorlar. Çünkü biz bir kere aldık, ondan sonra kızdılar bize.
İlginç. Çok ilginç gerçekten.
Gostou, pode falar. Eu falei, não gostei que você pegou minhas coisas sem eu estar aqui.
Evet, okulda yemeğimizi yedik. Sonra istasyona yürüdük, metro istasyonuna.
Aí ela pegou e falou, não, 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 tipo assim, se tivesse certo.
Şimdi metrodayız.
É que eu também não entendi, que ela tava falando tão estranho, ela ficou assim, eu também não entendendo.
İşte hangi durakta ineceğiz? Knightsbridge. Knightsbridge'de ineceğiz. Hyde Park'a bir on dakikalık yürüme mesafesindeyiz.
Aí, ela, aí eu, tipo assim, ah, entendi. Aí eu, eu falei, mas eu não tô discutindo, só, só perguntou o que eu não gostei, eu falei que eu não gostei que você pegou minhas coisas.
Tamam, Hyde Park'a gideceğiz. Sonra on dakika yürüdükten sonra oradayız. Böyle abur cubur bir şeyler falan alacağız, içecekler, kahve falan.
Aí, e, eu, e que eu quero uma chave. Aí ela falou isso.
Bu tarzda oturacağız. Bugün hava güneşli, ilginç bir şekilde.
Ah, tipo, pra não falar merda, porque ninguém entra no meu quarto, não sei o que, não sei o que. E aí não me deu a chave. My surname is so hard. She never.
What's your
Uba.
<laughs>
No. No.
Bakayım nasıl anlatacaksın?
No Turkish, right? Turkish, right?
Çak şuraya. Şimdi yine yine McDonald's'a gidiyoruz çünkü ucuz. <laughs> Bugün biraz üzücü bir gündü benim için. Ama inşallah düzeltecekler. Ee, okulun ayarladığı konaklamayla ilgili birkaç problem yaşadım. Ama sağ olsun Lemon Academy şu an yardımcı olmaya çalışıyor. Ee, aile evini değiştirmeye çalışıyorlar konakladığım. Bu arada bugün kartımı da verdiler. Okula ilk geldiğimizde fotoğrafımızı çekiyorlar. Ona göre de kart çıkartıyorlar bizim girişte falan, bunlarla girip çıkıyoruz. Öyle. Şimdi de McDonald's'a gidiyoruz. Say hi.
Hi.
<laughs> It's for YouTube.
Do you talk about because?
Everything.
<laughs> Okay.
Like I can uh, teach you Japanese bad words again. <laughs>
Okay. Japan. Okay. Thank
Say it, say it. Kusayaro.
you. Again?
Kusayaro.
Kusayaro.
Yes. And baka.
<laughs> Baka.
It means idiot.
Baka.
Yes.
Okay.
<laughs>
And in Spanish, gonorrea.
Gonorrhea. <laughs>
It's very bad word.
Okay, I won't say it again. <laughs> Say hi to Turkey.
Mm. Hi.
Say merhaba.
Merhaba.
Mm-hmm.
What is this?
Hello.
In Turk, in Turkish.
Yes.
Okay. Merhaba.
<laughs>
Okay, nice. In this moment, I don't know why, but in this moment, the people watching many soap operas Turkish.
Mm-hmm. Really?
Yes.
Turkish opera.
Uh-huh, yes.
Ah.
But I don't know why.
Uh, me, <laughs> me neither. <laughs> Arkadaşlar öylesine bir markete girdik. Yani şu sandviçleri biliyorsunuzdur. bir yirmi beş pound. Nasıl? Yani şaka gibi değil mi? Mesela Starbucks. Hazır salata, peynirli. Ya karnınızı, mesela karidesli bu, değil mi? Yanlış hat görmüyorsam. Evet. Karidesli salata kırk beş liraya mı ne geliyor? Parasıyla. Üzücü. bir euroya, yani yirmi küsüre, yirmi üç yirmi dört liraya işte şampuanlar, saç kremleri. iki, yani en fazla iki yirmi beş şu an gördüm. Elseve. Mesela bu yirmi üç T L'ye bu kadar bir, yani bir pound. Ya buranın parasıyla kazandığını düşünsenize. Mesela böyle hazır akşam yemeği kırk liraya yiyebiliyorsunuz. Körili tavuk, yanına pilav.
Hello, Turkish mom.
Ó o brasileiro aqui, mãe.
Hello.
<laughs> And say hi for Turkey. <laughs> Evet, tekrardan merhaba. Ee, şimdi e, bir şeyler yemiştik. Yolda yürüyorduk. Okula geldim. Okulda işte danışmanlardan birisi beni hemen yerine çağırdı. Okulda mısın, gelebilir misin diye gittim. Ve güzel haber. Ee, evim değişmiş şansa gerçekten. Ve Zone üçe, hani böyle merkez daha yakın bir ev şansıma. İki tane aile, karı koca yaşıyorlar. Umarım ev temizdir bu sefer ve güvenlidir. Çünkü e, baştan anlatayım olayı.
Dün ben on bir buçukta uyudum. Sonra on ikide ev sahibim beni aradı ve ev sahibim ben evdeyken evde değil. Ee, o geceleri çalışıyor ve sabahları uyuyor. Bundan dolayı bir de, e, geceleri kaloriferi yakmıyor cimri adam. E, sabahları yakıyor. Yani ben akşam mesela arkadaşlarımla ya da annemle mesajlaşırken parmaklarım donuyor. Konuşamıyorum. Gerçekten çok soğuk. Şarjdan çıktı telefon, şarj ediyordum. Neyse işte yani çok pisti, üşüyordum ve işte adam on ikide aradı beni neyse. Dedi ki bu iki kapı var evlerde. Bir dış kapı bir de e, hol var küçük böyle kare gibi. Hani ikinci bir kapı var. Orayı dedi ki işte fazla kilitlemişsin. Orayı kilitlememen lazım. Arkadaşım kapıda kaldı. İçeri giremiyor. Açman lazım falan. Dedim tamam kusura bakma ben uyuyordum. İneyim aşağıya işte. E, açayım kapıyı. Kapadım telefonu. İndim aşağıya. Kapıyı açtım. Adam yok. Kafamı bir yere indirdim. Adam sarhoş, leş gibi kokuyor, horluyor. Sızmış yani. E, sarhoş bir adam geldi ve ben e, bu adamın evde olduğunu bilmiyordum. Yani ev sahibinin tek yaşadığını biliyordum. Hani bana bilgide e, yani çocuklarının evde olmadığı, bu yüzden öğrencilere oda kiraladığı söyleniyor, söylendi. Böyle yazıyordu, böyle bir bilgi vardı. Yani böyle bir talihsizlik yaşadım ama neyse ki e, bu okula gelmemde yardımcı olan, işte vizemi almama yardımcı olan ajans hemen hani müdahale etti, araya girdi sağ olsunlar. Gerçekten çok hızlı bir şekilde hani yeni bir ev ayarladılar. Hatta okuldaki danışman da dedi ki ilk defa e, bir gün içerisinde ev değişikliği yaptık dedi. Gerçekten gerçekten çok şanslıyım bu konuda. Öyle. Yeni eve gideceğim bakalım, orayı da çekerim. Ee, okula bir saat on beş dakika uzak ama yani güvenli olması daha iyidir. Yani uzak olsun, erken kalkayım ama güvende olayım, temiz olsun. Yani bu benim için daha önemli. Öyle. Şimdi işte okulda etkinlik var bugün. Yani okulda değil de okulun yaptığı bir etkinlik. Saat altıda Soho'da olacağız. Orada bir tane pub, işte bara gideceğiz. Böyle pizza, bira tarzı bir şeyler yiyip içeceğiz ve yine sohbet edeceğiz. Hani dili geliştirmek adına. Şu an böyle ilk haftamız hep tanışmalar falan oluyor. Böyle. Burası çok kalabalıklaştı. Sonra görüşürüz. Bu arada okulu anlatacak olursam okul çok güzel gerçekten. Kocaman bir bahçesi var. Kafeteryası falan da çok iyi. Mesela e, böyle on dakikalık bir mesafede, yürüme mesafesinde e, marketler falan var. E, marketlerden atıyorum iki pound'a, işte bir buçuk pound'a falan. Yani bir ile iki arasında, en fazla üç pound'a hani maksimum. Yani Pahalı bir şey seçerseniz yemek alabiliyorsunuz doyurucu bir şekilde. Ve buna tüm hazır yemek de alsanız e, gidip mesela okulda şey var, kafeteryada mikrodalga fırınlar var. Orada ısıtabiliyorsunuz. İşte çayınız kahveniz falan da hani bunlar da var, hazır alabiliyorsunuz. Size zaten kupa veriyorlar. Kupanızı işaretliyorsunuz, boyuyorsunuz. Belki Instagram'da takip ederseniz görürsünüz orada. Eklerim fotoğrafları Londra kısmına. Ee, hani ücretsiz bir şekilde hani suyumuzu, kahvemizi, çayımızı da içebiliyoruz. Güzel yani. O yüzden hani yemek açısından ekonomik aslında. Hatta Türkiye'ye göre bile, Türk parası çevirince bile çok ekonomik yani. Başka okulda sınıflarımdan da memnunum şu an. Sınıfım güzel. Ben ilk geldiğimde B bir Plus'a aldılar. Güzel. Şu an eğlenceli gidiyor. Sürekli etkinlikler yapıyoruz zaten. Ödev veriyor akşam adam. Öyle. Evet, şimdi pub'a geldik. İçkilerimizi alıyoruz. Bu çok değişik bir şey aldı. Göstersene.
Beer cider, what?
Ne aldın sen? Çok güzel tadı.
Beer cider e, in, in Turkey. Türkiye'de görmedim, bilmiyorum ama burada keşfettim, çok güzel.
Evet, çok güzel. Ne var içinde? Berry, çilekli gibi tadı. Yoksa kiraz.
Ee, berry neydi?
Şey, ahududu.
Ahududulu bira.
Ha, çok iyi gerçekten. Ben de en ucuzunu alıyorum. Şu an çalışmadığım için ekonomik takılıyorum. Bu da dört otuz beş. Sen ne alıyorsun? Sen de aynısını içiyorsun değil mi? Ben Kayserili olarak ekonomik takılmak zorundayım. Size öğreteceğim Kayserili olmayı.
Arka, bir yakın arkadaşım Kayseriliydi.
Ya.
Onları koymamam lazım.
<laughs> Benim adı çünkü. Bir şey olmaz. Nereden ödeyeceğim? Aa, bakmıyor kadın bana. I will take this. Ne düşündü o kadın? Sorry, is it okay? Can I take the video? Var.
Uh, not with me.
Okay.
Not with me. two thirty-five, please. Oh, sorry. Card only, I'm afraid. Card only, I'm afraid.
Okay, I pay here.
Card. Yeah, yeah, okay, I pay.
Okay, ben sana vereceğim.
Sen bana Sure. Yeah, yeah.
Okay.
Easy card.
iki otuz beş.
Thank you.
Okay.
Thank you. Cheers, guys. Thank you.
Şimdi aşağı iniyoruz. Bu arada bir tane Japon kız buldum burada. Konuşamadım. <laughs> Bir tane Japon bir arkadaş edindim. Neydi adı? Yuka. Yuka o kadar tatlı ki. Japonca konuşuyoruz işte onunla biraz. Aşırı şaşırıyorlar. Bunu da mı biliyorsun, bunu da mı biliyorsun falan aşırı şaşırıyor. Şimdi aşağıya iniyoruz. Neredesin? Kaybolma. Ay, burası iğrenç kokuyor. Çok kötü kokuyor değil mi burası?
Evet.
Yuka. Say konnichiwa. Say konnichiwa.
Konnichiwa. Kawaii.
Sorry.
What did you order?
This one easy pan.
Is it is it tasty?
I don't know. I will I will try.
I don't know.
<laughs>
You are Turkish, your mother and father also Turkish.
Turkish, yes.
Here, I just near that. That's uh, we we are very yeah we are very famous for the New Year,
I'm mentioning about you, by the way. Evet, bu ikinci Japon arkadaşım.
and uh, many many people come, and there's amazing
İlkinden hayır çıkmadı. İkincisinden
Just now?
here.
çıkar inşallah.
And I do party like every every weekend.
I can teach you if you want Turkish.
I Turkish. How to say my name is Yuka.
Benim adım Yuka.
Benim adım Yuka. Benim adım Yuka.
Adım. Benim adım.
Benim adım Yuka.
Opai! <laughs>
Say hi to Turkey.
Hi to Turkey, but I don't know how how to say hi in Turkey uh, language.
Hi. Hi Turkey. In Turkish.
Yeah.
Merhaba.
Sorry?
Merhaba.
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 Türkiye.
Merhaba Turkey.
Merhaba Turkey. Merhaba Turkey.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.